Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle hafta sonu bir gazeteci yaşamını yitirmişken ve savaş giderek daha fazla can yakıcı bir hal almaya başlamışken madalyonun öteki yüzünde en az savaşın kendisi kadar tehlikeli boyuta ulaşan başka bir sorunumuz daha var. Rus karşıtı ırkçılık. Ölmüş Rus sanatçıların savaş suçlusu ilan edilmesinden dükkanına Ruslar giremez yazısı asan Avrupalı esnafa kadar son zamanlarda medyada giderek artan şekilde yer bulan Rus fobisi biraz trajikomik, biraz da ürkütücü olmasının yanında giderek yükselen ve normalleşen bir ırkçılığın da resmini gösteriyor. Aslında bu resim bugüne ait değil. İngiliz The Guardian köşe yazarlarından Owen Jones iki bin on sekizde Londra'da bir otobüs kiraladı ve konuklarını şehrin sokaklarında gezdirerek Rus mülkleri turu yaptırdı. İşaret ettiği binaları Rusların Londra'daki kirli parası olarak gösterdi. Bir an için bu eylemin öznesini değiştirelim ve Jones'un Yahudi mülklerini bu şekilde gösterdiğini düşünelim. Elbette bu yapılan net şekilde ırkçılık olarak nitelenirdi. Ve yine elbette bir eylemin öznesinin değişmesi eylemin niteliğini değiştirmez. Ancak konu Ruslar olduğunda ırkçılığın doğal, hatta normal olması İngiliz kamuoyu için şaşırtıcı bir şey değil. Propagandada bu hafta Ukrayna Rusya savaşı ardından birçok örneğini gördüğümüz Rus karşıtı ırkçılığın Batı'da ne kadar sıradan bir şey olduğunu konuşacağız. iki bin on sekizde Owen Jones tarafından hazırlanan video ırkçılığın her zaman mantık yoksunluğuyla bir arada bulunduğunu bir kez daha ispatlıyor. Görünen o ki bu içeriğin yapımında yer alan hiç kimse insan hakları, Rus siyasi sistemi, uluslararası finans veya basit ekonomi hakkında en temel anlayışa sahip değil. Videoda belirgin bir şekilde eksik olan bir Rus'un kara paraya sahip olmadan da Londra'da ev alabileceği gerçeği. Bunu en baştan yok sayan Jones'un argümanlarını gerçek saysak bile ortaya bu kez daha büyük bir sorun çıkıyor. Kara para sahibi Rus oligarklar neden Moskova yerine Londra'yı tercih ediyor? Aslında bu basit bir cevabı olan basit bir soru. İngiltere mali yolsuzluk yapmaya daha açık bir ülke. Dünyanın kara para aklama merkezlerinden biri ve milyonerler vergi ödemediği gibi zimmetlerine geçirdikleri paralardan da suçlanmıyorlar, rahatsız edici sorulara maruz kalmıyorlar. Dolayısıyla kara para sahibi Rus oligarklar Londra'da Moskova'da olduklarından daha rahat ediyorlar. Video tam olarak bunu anlatıyor. Ancak öyle görünüyor ki sunucu Rus ırkçılığı konusunda öne geçmekte ve Rus düşmanlığını kanıtlamakta o kadar istekli ki bu mantık yürütmeyle uğraşmamış. Ya da daha kötü bir ihtimal, Rus düşmanlığı toplum için o kadar normalleşmiş ki kimsenin bu mantıksızlığı sorgulayacağını düşünmemiş. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıysa işte bu normalleşen Rus ırkçılığını tamamen ortaya çıkardı. Hem Birleşik Krallık hem de Amerika Birleşik Devletleri hükümetleri Rus milyarderlerin özel mülklerine el koymak için kafa yoruyor. Fransa ve Almanya ise şimdiden başladı. Bu karşımızdaki tablonun yalnızca bir boyutu. İngiliz sunucu Jeremy Vine yaptığı yayında Rus üniforması giyen herkesin ölmeyi hak ettiğini söyledi.
But yeah, you know, the, the brutal rea- uh, Bill, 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 the brutal reality is if you put on a uniform for Putin and you go and fight his war, you probably deserve to die, don't you?
Um, it,
Eğer siz de Batı medyasının yaydığı atmosferle size ırkçı gelmeyen Rus fobiye alıştıysanız kendinize şunu sorun. Jeremy Vine bu sözleri Irak'taki İngiliz askerleri için söyleyebilir miydi? Ya da Gazze'deki İsrail askerleri ya da Amerika Birleşik Devletleri birlikleri? Cevap tartışmasız şekilde tek. Tabii ki söyleyemezdi. Ancak söz konusu Ruslar olduğunda böyle bir hassasiyet gereği duymuyor. Çünkü Ruslar Batılılar gibi değil. Gerçek duyguları yok. Bir Rus askeri öldürmek dünyaya hizmet etmektir. Bu düşünce yapısı bir niyet okuma değil, bizzat ağızlarından dökülen sözler. Temmuz iki bin yirmi bir tarihli Washington Post gazetesinin Uygar Ulusların Rusya ve Çin'i caydırma çabaları artmaya başlıyor başlıklı haberi Batı'nın Rusya'ya bakışını özetliyor. Batı tarafından uygarlaştırılması gereken barbarlar. Aralık iki bin on yedi tarihli başka bir haber Ruslar Batı'nın etik mirasını paylaşmıyor cümlelerine yer veriyor. Özgür Rusya isimli bir düşünce kuruluşunda iki bin on beş yılında yayınlanan bu makale Rus değerlerinin anormalliği başlığını atabiliyor. Tüm bu bakış açısı içinde şekillenen Batı medyası Doğu Avrupa ve ötesindeki tüm haberleri lekeleyen derin ve düşüncesiz bir Rus düşmanlığı içine saplanıyor. Savaş başlar başlamaz NATO politikacıları Rusların Batı değerlerini paylaşmadığını veya Rusların insan hayatına değer vermediğini kolayca iddia edebildi. İşte bu pervasızlık ve normalleştirilen ırkçılık bugün bize trajikomik gelen Rus kedilerinin yarışmalardan men edilmesi gibi uygulamaların aslında sistematik bir sürecin sonucu olduğunu ispatlıyor. Bunun yanı sıra Rus fobi, Batılı siyasetçiler için başarısızlıklarını örten bir paravan olarak son derece kullanışlı olmasıyla da bizzat hükümetler tarafından destekleniyor. Pandemi sürecinde bastığı dört trilyon dolar parayla Amerikan ekonomisini sarsan ve yüksek enflasyona sebep olan Biden, yaşanan ekonomik daralmadan Putin'i ve Rusları sorumlu tutuyor. E, Rus fobiyi yayın kimliği yapmış medyada bu konunun aslını irdeleme zahmetine girmiyor. Tüm bu tabloysa ne zaman ve ne yöne patlayacağı belli olmayan bir Rus ruletine benziyor. Ben Murat Soydan, izlediğiniz için teşekkür ederim.